Herkese merhaba. Flo mağazasına geldim. Flo'da bir bayan ayakkabılarına bakalım istiyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak şöyle bir bot modeli var. Evet, 149'dan ne kadara düşmüş? 112'ye düşmüş. Hayır, pardon, peşin fiyatı 100 TL. Taksitli olunca 112'ye. Ama peşin fiyatı 100 TL. Şöyle şuradan bir detay var. Başka bir model. Evet, bu da 159, 160'tan 130'a düşmüş. İndirim yani. 99 TL'den başlayan indirimler. Polaris markasınınmış. Böyle bir yarım bot var. Evet, <clears throat> 170 TL. Hemen yanında başka bir model. Bu da 160'tan 130'a düşmüş. Süet tarzı bir yarım bot. Evet, 170 TL. Hemen şöyle bir model var. 170'ten 130'a düşmüş. Detaylar görünüyor değil mi ışıktan dolayı? Evet. Başka bir model. Yandan fermuarlı. Bu da 160'tan 130'a. Şöyle tam düz sevenlere sade, desensiz ya da modelsiz 240, 250. Genelde hani böyle düz tercih edildiği için bu biraz pahalı. Evet, az önce bu modeli göstermiştim. Uzun bot var. Onun şeyini, fiyatını bakayım. Burada evet 230 TL uzun bot. Hemen şöyle iç tarafı da boydan fermuarlı. Başka yarım bot böyle bej renginde. Bu da 170'ten 110'a düşmüş. Kahve tonu olan var. Evet, şöyle toka detaylı. Bu da 100, pardon 250. Ama şöyle süet tarzında. Başka bir bot modelim. 160'tan 120'ye düşmüş. Şöyle arkasında fermuar detayı. İç tarafında da fermuar. Önde böyle. Başka bir model taşlı.
Evet. 180 TL bu modelde. Hemen şöyle bir model dikkatimi çekti. Evet. Şöyle kemer ve toka detaylı 120 TL. Çok sade olan bir model var ve çok da hafif. Fermuar falan yok. Şöyle yanlardan lastik hemen çekiyorsunuz. Bu da 140'tan 90'a düşmüş. Başka bir model. Evet, 170'ten 130'a. Hemen yanındaki model 170 TL. Bu indirimli değil. Hemen böyle askıda duran çantalar da var. Kaç modelini göstereyim. Peşin fiyat 100 TL. Taksitli olunca 112. Başka bir model. Bu da evet, peşin fiyat 110. Taksitli olunca 125. Kemerler var bayanlar için. Evet, leoparlı ve düz olan var. Şöyle gümüş rengi olan var. Kemerler de ne kadar aymış. Kemerlerin fiyatına bakalım. 15'ten 25'ten 15'e düşmüş kemerler. Bir de şöyle içi şöyle tarz olanlar var. Özel fiyat diyor. Evet, 109'dan başlayan fiyatlar. Şu an bu gösterdiğim 110 TL. Siyah rengi de var. Kinetix'in böyle bir pamuklu diyeyim. Kahverengi 150 TL. Şöyle bir rengi var. Pamuklu. Bu da 110 TL. Yine Kinetix'in şöyle bir modeli var. Bu da 170'ten 130'a düşmüş. Hemen tekrar çantalara kaydım. Burada da çantalar var. Gösterdiğim model 90 TL. Yanlarında şöyle detaylar var. Kahverengi. Ön tarafında cep. Bu da 80 TL. 90'dan 80'e düşmüş. Siyah rengi de var aynı modelin. Şöyle bir model var. Şöyle zincirli. Ne kadara bu da? Bakalım. Grisi de var. Evet, bu da peşin fiyat 90. Taksitli fiyatı da 100 TL. Hemen şöyle bir model var.
Bu da peşin fiyat 100 TL, taksitli fiyatı 112. Böyle bir omuz çantası var. Kadar aymış. Evet. Bu da 100'den 80'e düşmüş. Hemen kahverengi. Ama fiyatına bakalım. Omuz çantası. Evet, 80'den bu da 50 TL'ye düşmüş. Omuz çantası. Böyle bir metal renk var. Yumuşak omuz çantası. Bunun fiyatına bir bakalım. Evet, bu da peşin fiyat 80, taksitli fiyatı 90 diye geçiyor. Hemen şöyle bir çanta var. Butigo. Şu ana kadar gösterdiğim çanta markası Butigo. 80'den 50'ye. Böyle yuvarlak, böyle zincirli. 100'den 60 TL'ye peşin fiyatı tabi. Evet, böyle. Arkada da aynı desende ama farklı modeli. Aynı fiyat 90'dan 50'ye düşmüş. Şöyle minik severlere ne kadar aymış bu da. Evet, 60'tan 50'ye düşmüş. Makyaj çantası mı bakalım. Elde tutma mı diyeyim, makyaj mı diyeyim bilemiyorum. Üzerinde yazmıyor. Bu da 40'tan 15'e düşmüş. Kırmızı rengi var. Şöyle lacivert siyah, pardon, siyah ve beyaz ve sarı ve beyaz renkleri var.
Çevremizin sağlığı için
Hemen şöyle başka bir çanta var. Yine böyle ne kadar aymış? 50'den 30'a düşmüş. İster belde ister kolda taşınır tarzda. Başka bir model bu da. Peşin fiyatına 80, taksitli olunca da 90. Aynısından siyah da var. Evet, bir de böyle ister böyle tutuyorsunuz, isterseniz kolunuza geçiriyorsunuz. Uzun kolu burada. Peşin fiyatına 90, taksitli olunca 100 TL. Şeffaf ambalajı da var, böyle tutma ambalajı.
Yine şöyle tutma. Uzun kolu da içinde. 70'ten peşin fiyat 70. Taksitli olunca da 78. Evet, hemen başka modeller. Bunların fiyatlarına bakalım. Ne kadaraymış? 90 peşin fiyatı. Taksitli olunca da 100 TL. Bu da 80 TL peşin fiyatı. Taksitli olunca da 90. Bunu az önce göstermiştik. Evet, burada da spor ayakkabıları var. Kinetix'in birkaç tane göstereyim ama videoyu çok uzatmayacağım sıkılmamanız açısından. Hemen Kinetix'in şu modeline bakalım. 140'tan 70'e düşmüş. Hemen şöyle bir model. Yine bu da 160'tan 100'e düşmüş. Şöyle siyah bir model var. 125'ten 80'e düşmüş. Evet, videomu burada sonlandırıyorum. Göstereceğim daha birçok model var. Dediğim gibi sizi sıkmamak adına sonlandırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.